Ya kanka sen orada değildin. Bilal'le ikimiz yaşadık bu olayı. Ya Ahmetçim canım kardeşim anlatamıyorum herhalde. Sen Ayrılık Çeşmesi metro çıkışında Ronaldo'nun annesiyle karşılaşmış olamazsın. Ya abicim adamın annesi Türkmüş ya, Türkmüş. Hayır değil Ahmetçim değil, baktık işte. Abi Avrupa Şampiyonası'nda da paylaşım yaptı ya bu kadın Mahsun Karaca Ronaldo'nun babası diye. Bak onu da yanlış anlamışsın. Kadın öyle bir şey demedi ki. Mahsun Karaca ile Ronaldo'nun babasının arasındaki benzerliğe vurgu yapmak istedi kadın. Ya Hasan o gün Ronaldo'nun annesiyle metroda konuştuğumda Bilal de vardı yanımda, o da şahit. Bilal de o kadın bizi kandırdı diyor zaten, sen anlamıyorsun. Ya o gün eve dönerken Ronaldo'nun annesini gördük diye Bilal heyecandan kusacaktı neredeyse. Kanka Bilal diyor ki ben o gün çok fazla donas yemiştim, o yüzden midem bulandı diyor. Tamam hadi her şey yalan. Kadın dedi ki ben dedi Ronaldo'ya Müslüman ismi koydum dedi. Bu da mı yalan? Oğlum sen mal mısın? Ronaldo Müslüman ismi mi lan? Biraz sonra Ronaldo diyor eskiden yaşamış peygamber de vardı diyeceksin. Müslüman ismi tabi oğlum. Ronaldo'nun ismi aslında bir şifre. Baş harfinde bak R var ya, o Ramazan demek. O oruç demek. N nefsi terbiye. A Allah. L la ilahe illallah. D din. O oruçtu zaten. Gördün mü bak? Ronaldo. Gördün mü?